Bilkent Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Merkezi spor kurslarına hoş geldiniz. Şimdi başlangıç seviyesi için bir pilates egzersizi planladık, yarım saatlik. Bunları yaparken birincisi nefesinize dikkat edin. İkincisi belinizde ya da boynunuzda problem varsa ders sırasında lütfen uyarılarımı dikkate almaya çalışın. Şimdi bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açtık ve derin nefes alarak kolları yukarıya doğru uzat. Nefes verirken bırak. Tekrar derin nefes al ve derin nefes ver. Nefes al, burada kal. Nefes al, nefes verirken bir yöne doğru uzan. İyice kolunu ileriye doğru uzat ve tekrar ortaya gel. Nefes al, nefes verirken uzat. Derin nefes al ve ver. 3, 4 ve 5'te kal. İyice elini ileriye doğru uzat. Uzayabildiğin kadar lateral fleksiyon yap. Yanları uzat ve ortaya gel. Şimdi diğer taraf. Derin nefes al. Nefes verirken diğer yöne doğru uzan. Nefes al. Nefes verirken uzan. Kolunu açabilirsin yana. 2, 3, 4 ve son kez iyice uzan. Burada kal. Buradaki uzamayı hisset. Uzan ve bıraktım. Derin nefes al tekrar. Ellerini tavana doğru uzat ama omuzlarını kulaklarına yaklaştırma. Ve bırak. Derin nefes al. Boynunu uzun tutmaya çalış. Ve nefes ver. Son kez derin nefes al ve nefes ver. Bacaklarını bük iyice. Ayak parmak uçlarını hafif yanlara doğru çevir. Avuç içlerin karşıya baksın. Tek ayağını parmak ucuna kaldır. Ve yavaşça kalça ve gövdenle beraber bir tarafa doğru dön. Nefes al. Nefes verirken diğer yöne. Nefes al. Gel. Nefes alıp vermeyi unutma. Hiç nefesini tutma. 3 oldu. 4. 8 tane yapacağız. 5, 6, 7 ve son kez burada kal. Her iki ayak parmak ucunda bu yöne doğru baksın. Nefes al, dizini yere yaklaştırırken kollarını tavana doğru uzat. Nefes al, dimdik dur. Nefes verirken aşağı doğru. Nefes al ve aşağı doğru in. 3 tane daha yapıyoruz. 3, 2 ve son kez burada kal. Kolları bu sefer göz hizasında ileriye doğru uzatmaya çalış. Gerideki bacağını çek ve bırak. Gerideki bacağı çek ve bırak. Bu arada öndeki bacağınız hala bükülü. 3 oldu. Dizinizde eğer problem varsa bacağı düz tutarak bu şekilde yapabilirsiniz. 2 Ve son, burada kal. İyice aşağı doğru in, in. Dizini yere yaklaştırmaya çalış. Kollarını iyice tavana uzat. Ve yavaşça ortaya gel. Aç bacakları, yine parmak uçları yanlara doğru baksın. Nefes al. Nefes verirken bu sefer diğer yöne dön. Nefes al. Burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeye çalış. 4 oldu. 4 tane daha. 3, 2 ve burada kal. Her iki ayak parmak ucunda bu tarafa baksın bu sefer. Nefes al, ellerini tavana doğru uzatırken dizini yere doğru yaklaştır. Nefes al ve ver. 2, 3, 4. Nefesi unutma. 5. Burada kal. Ellerini iyice tavana doğru uzansın, uzansın. Şimdi ellerini göz hizasına getir ve gerideki bacağı çek, bırak. Diğer taraftaki gibi eğer dizinde problem varsa öndeki bacağın düz durabilir. 4, 5, 6, 7 ve 8. Burada kal. Dizini iyice yere yaklaştır, esnet. Sanki elim tavana dokunacakmış gibi uzattım. Ve tekrar ortaya gel. Parmak uçlarını yine yanlara doğru çevir. Topuklarını yukarıya kaldır ve bırak. Bunları yaparken sırtın hep düz olmalı. Nefes al ve ver. Dengede kalmaya çalış. Karın kontrolünü hiç yitirme. Dik duruyorum. Topukları yukarı kaldır ve indir. Son 4, 3, 2 ve topuklar yukarıda kalsın. Kollarını ileriye uzat. Yavaşça aşağı doğru otur. Tekrar yukarı kalk. Yavaşça aşağı doğru otur. Yukarı kalk. 4 tane. 4, 3, 2 ve son kez. Şimdi bacaklarını aç. Ellerini dizlerinin hizasına koy. Gövdeni içeriye doğru yuvarla. Kambur durabildiğin kadar dur. Sonra karşıya bak. Gövdeni yuvarla, omurgayı yuvarla. Karşıya bak. Son kez. Yuvarla. Karşıya bak ve derin nefes al. Bacakları kapat. Ve nefes ver. Şimdi sırt üstü yere geçeceğiz.
Sırt üstü yatıyorum. Burada önemli olan sırt üstü yattığımda bu bel çukurumuz. Bel çukurumuzun yere tamamen temas ettiği pozisyona posterior pelvic tilt deniyor. Yani belim hep minderle temas ediyor posterior pelvic tilt'te. Anterior pelvic tilt'te bel çukurunun oluştuğu pozisyon. Ben şu an ikisinin ortasını istiyorum. Ne tamamen belim böyle bel çukuru oluşturacak, ne de tamamen belim yere yapışacak. İkisinin ortası, yani nötr pozisyonu istiyorum. Kollarım yukarıda. Parmak ucumla sanki tavana dokunuyor gibi uzatıyorum. Sonra omuzlarımı yere bastırıyorum. Tavana dokunuyor gibi uzattım ve bastırdım. 4 tane. 3, nefesini hiç tutma. 2 ve pelvis pozisyonunu yitirme, nötr pozisyondasın. Ve son. Şimdi parmak uçlarını tavana küçük bir çember çiz. 4, 3, minik minik circle'lar. 2, şimdi tersi. 1, 2, 3, 4, 5. Yine belimin pozisyonu hiç bozulmadan kollarımı hareket ettirmeye devam ediyorum. Bunlar pilates öncesi yaptığımız fundamental'lar. Vücudu ısıtarak egzersize hazır hale getiriyor. 4 tane. Pelvis pozisyonunuz önemli. 3, core kontrolü için. 2 ve son kez. Ellerini kenetle ve başının arkasında birleştir. Nefes aldım. Dirseklerim çok kapalı olmamalı, tamamen açık da olmamalı. Göz ucuyla dirseklerimi görebileceğim pozisyonda kalmalı. Kürek kemiğimin alt ucuna kadar yükseliyorum ve tekrar yatıyorum. Nefes al, nefes verirken yukarıya doğru yüksel. Chest lift yapıyoruz. Nefes al, nefes verirken yukarı. Bu egzersizi yaparken buradaki pelvis pozisyonum hala bozulmuyor. Asis pubis üçgeni tamamen tavana paralel olmalı. Nötr pozisyondayım. Son 4, 3, 2 ve son kez. Şimdi kolları yavaşça yanlara getir. Omuzlarını tamamen yere doğru bastır. Ellerinle de yere baskı uygulamaya devam et. Tek bacağımı bükülü olarak yukarıya kaldırıyorum ve diğer bacağımı da onun yanına getiriyorum. Pelvis pozisyonum hala nötrde ve onu korumaya çalışıyorum. Tek ayağımı yere dokunuyorum ve yukarı. Tek ayağımı yere dokunuyorum ve yukarı. 3, 4 ve 5. Şimdi diğer bacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tabletop'ta kaldı bacaklarım. Pelvis pozisyonumu iyice ayarlıyorum. Ve bir sağ, bir sol. Hiç acele etmeden, kontrollü bir şekilde. Göbeğimin üzerinde bir bardak su var ve o asla dökülmemeli. Buranın kontrolü hiç değişmemeli. 4 tane. 3, 2 ve son kez. Şimdi bacakları birleştir. Tabletop'tan yukarıya 90 derece açı olacak şekilde dümdüz yukarı kaldır. Sonra tekrar bük. Tekrar yukarı kaldır. Bük ve yukarı kaldır. Bacaklarınız hareket ederken pelvisiniz hala değişmiyor. 4, nefes al. 3, yukarı kalkarken nefes ver. 2 ve burada kal. Bacaklarım gergin. Parmak ucunu iyice aşağı doğru çek ve tavana doğru uzat. İyice aşağı doğru çek, tavana doğru uzat. 8, 7, 6, son 5, 4, omuzlarım hala yerde. 3, 2, 1. Şimdi topukları birleştir. Parmak uçlarının yanları görsün. Aşağı ve yukarıya devam. Bu ayak bileğiniz ve etraftaki kas grubu için çok etkili. Dinlendirir. 4, 3, 2 ve burada kal. Topukları birbirinden ayırmadan çevir. 4, 3, 2, tersi 4, 3, 2, 1 ve bir sağ, bir sol. 2, 3, 4, 4 tane daha. 3, 2 ve hafif salla bacakları dinlendir. Ayaklarını yere koy. Ayaklarının açıklığı kalçandan daha geniş olmasın. Önce kalça, sonra bel, sonra her omur sırasıyla yukarıya doğru kalksın. Shoulder bridge yapıyoruz. Omurları bir bir yere doğru bırak. Belini yerde hisset ve en son kalçanı yere bırak. Önce kalça, sonra bel omurları, sonra sırtın ve yavaşça kürek kemiklerine doğru yüksel. Omuzlarına ver ağırlığını ve yavaş yavaş omurları bir bir yere indir. Gövdeyi bir bütün olarak yukarı kaldırıp bir bütün olarak aşağı indirmiyoruz. Omurları sanki mindere bir bir yerleştirip yavaş yavaş bırakıyoruz ve yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırıyorum. Son 4 kaldı. Son 3.
2 ve son kez. Şimdi aşağı doğru indir ve bıraktım. Bacaklarımı yine tabletop pozisyonuna getirdim. Ellerimle bacaklarımın tam arkasından tutuyorum. Kürek kemiklerimin alt ucuna kadar yükseldim. Ellerimi yanlara doğru uzattığımda gövdemin yüksekliği hiç bozulmuyor. Ellerimi yanlara getirdim. Eğer belinde bir sorun varsa bacakların bükülü olarak devam edebilirsin. Problem yoksa ileriye doğru uzat ve 5 burundan nefes al, 5 ağızdan nefes ver. 100 nefes al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. Al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. Al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. Al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. 5 oldu, al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. Son 5 tur. 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. Son 4, al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5. Boynun ağrıdıysa elini başına alabilirsin. Belin ağrıdıysa bacaklarını bükebilirsin. Problem yoksa aynı bu şekilde devam. Nefes al, 2, 3, 4, 5, ver, 2, 3, 4, 5 ve bacakları göğüse çek. Dinlendir. Ve bacaklarını ileriye doğru uzat. Kolların yukarıda olsun. Roll up yapıyoruz. Nefes al. Kürek kemiklerinin alt ucuna kadar kalk. Nefes verirken yavaş yavaş ileriye doğru uzan ve ellerini ayak uçlarına doğru uzat. Tekrar nefes al. Kuyruk sokumunu yerde hissedene kadar nefes al. Buradan sonra nefes verirken geriye doğru yuvarlan. Nefes al. Nefes verirken yavaş yavaş yukarıya doğru gel. Eğer bunu böyle yapamıyorsanız, karın kaslarınız yeterince kuvvetli değil ya da omurga esnekliğiniz uygun değilse bacaklarınızı bükün. Nefes al. Gel bacaklardan tut. Yavaşça yukarıya gel. Ve yavaş yavaş in. Tekrar nefes al. Nefes verirken bacaklarından tut. Yavaşça yukarıya gel. Kendi level'ınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. Karın kaslarınız güçlüyse bacaklarınızı uzatarak iki sayı daha yapın. İleriye doğru uzan. Ve tekrar omurları bir bir geriye bırakarak in. Son tur yapıyoruz. Yavaş yavaş ileriye doğru uzan. Ve Son kez sırt üstü yattım, ellerim yanlarda. Omuzlarımı iyice geriye bıraktım, bastırdım. Tek bacağımı tabletop'a kaldırıyorum. Yerdeki bacağımı iyi olabildiği kadar yere bastırıyorum. Yerdeki ayağımın parmak ucunu kendime çektim. Diğer bacağımı dümdüz yukarıya uzattım. Pelvis eklemi asla oynamıyor. Tavana küçük bir çember çiziyorum. Eğer pelvisim oynamıyorsa daha büyük çember yapabilirim. Ama burası olabildiği kadar sabit. 2, 3. Nefesi alarak başlıyorum. Nefes verirken hareketi bitiriyorum. 1 ve son. Şimdi tersi. Nefes al ve ver. 2, 3, 4, 5 ve son kez 6. Bacağımı önce tabletop'a getiriyorum. Sonra yavaşça yere uzattım. Diğer bacağı tabletop ve yukarıya kaldır. Yukarıdaki ayağın parmak ucu tavanı, yerdeki ayağın parmak ucu da kendinize doğru çekili olsun. Önce yerdeki bacağınızın üzerine doğru bir çember. 2. Kalça oynuyorsa daha küçük bir çember. 3, 4, 5, 6. Tersi dışarı doğru. 2, 3, 4, 5, 6. Tabletop'a gel. Yavaşça yere uzat ve otur. Ayak bileklerinden tut. Oturma kemiklerinin tam üzerinde otur. Ellerini ayak bileklerini sıkıca kavra ve ayaklarını yerden yukarıda tut. Eğer skolyozunuz varsa bu hareketi yapmamalısınız. Sadece dengede beklemeniz bile yeterli. Problem yoksa omurgayı yuvarla, başını içeriye doğru al, geriye doğru yuvarlan ve yukarı doğru kalk. Rolling like a ball. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. 4 tane. 3, 2 ve son. Burada kal. Tek bacağını ileriye doğru uzat. Diğer bacağını göğsüne doğru çek. Belini iyice yere yerleştir. Başımla dizim hemen hemen aynı hizada. Dirseklerim yanlara doğru baksın, aşağı doğru düşürme. Bu boynunu zorlayabilir. Dirsekler yukarıda. Nefes al, ver. Değiştir. Single leg stretch. Haydi. 4, 3, 2, 1 ve her iki bacağı çek. Double leg stretch. Nefes al ve ver. Nefes al, ver. 4, 3, 2, 1 ve tut bileklerden yukarıya doğru yüksel. Ve 1, 2. Nefes al, al, ver, ver.
4, 3, 2, 1 ve bacakları yavaşça göğüse çek. Dinlendir. Ayaklarını yere yerleştir. Ellerin başının arkasında. Nefes al. Nefes verirken yukarı. Chest lift yapıyorum. Klasik bildiğimiz yarım mekik diye de geçen bir egzersiz. Pilates'te kullandığımız ismi chest lift. Kürek kemiklerinin alt ucuna kadar yükseliyorum ve bırakıyorum. 4 tane. 3, 2 ve yukarıda kal. Tek kolu yana doğru uzat. Diğer elin hep başında olsun ve başını desteklesin. Bu elinle parmak ucunla ayak topuğuna doğru uzanmaya çalış. Nefes al, ver. 2, İyice uzan ama omuzları hiç düşürmüyorum. 3. Önce gövdemi fleksiyona getirdim. Fleksiyondayken buradan lateral fleksiyona giriyorum. 3, 4. Nefesi unutma. 5. Pelvisim nötr pozisyonda. 6, 8 tane. 7 ve 8. Her iki elim tekrar başımda. Ortaya, yukarı ve aşağı. Chest lift yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve yukarıda kal. Şimdi diğer kolu uzattım ve nefes al. Nefes verirken yana doğru kıvrıl. 4, 3, 2, bir 4 daha yapıyoruz. 4, 3, uzanırken nefes vermeyi unutma. 2, 1 ve son. Tekrar ellerim başımda. Ortaya ve yukarıya. 4, 3, 2 ve son kez. Başımı yavaşça yere bıraktım. Ellerim yerde. Shoulder bridge yapıp omurgamı rahatlatıyorum. Yine bir bütün olarak değil. Yavaş yavaş yukarı, yavaş yavaş aşağı. 2 ve son kez bıraktım. Şimdi yavaşça yan dönüyorum ve yüzüstü yatıyorum. Karın egzersizlerinden sonra sırt egzersizleri yapmak zorundayız. Kollarımı yavaşça uzattım.
Yüzüm yere bakıyor. Sağ kol ve sol bacak, başım ve gövdem yavaşça yukarı kalkıyor, yavaşça yere iniyor. Nefes alarak yukarı, nefes verirken aşağı. Kontrollü, ne kadar yukarıya kaldırdığımız önemli değil. Yerden 1-2 santim yükselmesi bile yeterli. 3, 4, son 4, 3, 2 ve son. Şimdi diğer kol ve diğer bacak. Nefes al ve yük ver. Tekrar nefes al, ver. 3, 4, 4 tane daha. 3, 2 ve son. Bir nefes al, dinlen. Şimdi her iki kol ve her iki bacak aynı anda yavaşça yukarı ve yavaşça aşağı. Nefes al ve ver. Eğer belinde hissediyorsan hareketi, ayakları yerden kaldırmak zorunda değilsin. Çok hafif kolları kaldırman yeterli. Son 3, 2 ve son. Şimdi ellerini omuzlarının hemen altına koy. Rest position yap ve bir dinlen. Omurgayı dinlendir. Bu iyi gelecek. Özellikle omurga ekstansiyonundan sonra rest position rahatlatıyor. Tekrar öne gel. Mini swan yapacağız. Ellerim omuzlarımın hemen altında. Nefes aldım. Yavaş yavaş yukarıya doğru kalktım. Eğer bu belini rahatsız ediyorsa ellerini omuzlarının biraz daha ilerisine yerleştirmen lazım. Nefes aldım, yükseldim. Kollarımı olabildiği kadar düz tutuyorum ve karşıya bakıyorum. Omuzlarım kulaklarımda değil, olabildiği kadar aşağıya itiyorum. Nefes verirken indim. Tekrar nefes al, yukarıya doğru yüksel ve nefes verirken in. Eğer belinde bir hassasiyet varsa bacakların açık olabilir. Problem yoksa, kapalı olursa daha güzel hissedersin hareket. Nefes al ve ver. 4 tane. Nefes al ve ver. 3, 2 ve son kez burada kal, bekle. 4, 3, 2, 1. Tekrar rest position'a gel.
İyice dinlendir. Şimdi öne doğru gel. İyice esnet. Omuzları kulağına çekme, rahatlat ve dizüstü pozisyona gel. Dizüstü pozisyonda bel çukuru oluşturuyorum. Sonra kambur durmaya çalışıyorum. Tekrar bel çukuru oluştur ve olabildiği kadar kamburdur. Tekrar bel çukuru oluştur ve kamburdur. Son kez bel çukuru oluştur. Kamburdur ve sırtınız dümdüz olsun. Yüzüm yere bakıyor. Sağ kolumu uzattım ve sol bacağımı uzattım. Biraz önce yüzüstü yerde yatarken yaptığım hareket hemen hemen aynı. Yukarı doğru kaldırırken nefes ver. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar geriye doğru gel. Dinlen. Tekrar diz üstüne gel. Boynum düz, yüzüm yere baksın. Diğer kol ve diğer bacağı uzattım. Yukarı ve aşağı. Bunda dengede durmak zor olursa eliniz yerdeyken sadece bacak çalışması yapabilirsiniz. 5. Ama kolunuzu katarsanız denge çalışması da olur. 3, 2 ve son bıraktım. Tekrar dinlendir. Ve bacaklarımı uzatıp oturuyorum. Bacaklarımı uzattım. Parmak uçlarını ileriye doğru uzatıyorum ve gövdemi yavaşça öne doğru getiriyorum. Önemli olan başınızın bacaklarınıza yaklaşması değil, göğüs kafesinizin bacaklarınıza doğru yaklaşması. Burada kalıyorsanız ve omurgayı düz olarak öne doğru getiriyorsanız doğru olan bu. Bunun yerine kafamı böyle yaklaştırmaya çalışmak beni streç etmiyor. Yavaş yavaş. Ve burada kal. Bileklerine uzanabiliyorsan uzan. Parmak ucunu çek kendine. Bacağının arka kısmı iyice yerle buluşsun. Parmak ucuna uzanabiliyorsan tut ve çek. Sadece bekle. 4, 3, 2, 1 ve tek bacağımı yana açıyorum. Diğer bacağımı büktüm. Önce bükülü olan bacağımın üzerine doğru gövdemi çevirdim. Nereye kadar inebiliyorsam iniyorum ve bekliyorum. Ancak bunu yaparken bu kalçam yukarı kalkmak ister. Buna izin vermiyorum. Bu kalçam yerde. Olabildiği kadar aşağı iniyorum. Ve şimdi diğer tarafa. Tut, sadece bekle.
Ve bacak değiştirdim. Önce yine bükülü olan bacağımın üzerine kalçamı yerden kaldırmadan. Kapanmanıza gerek yok. Vücudunuz ne kadar izin veriyorsa o. Nefes al. Nefes verirken birazcık daha zorlayabilirsiniz. Şimdi diğer taraf. Tut parmak ucundan uzan ve bekle. Şimdi bağdaş oturuşuna gel. Ve derin nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes al. Nefes ver. Dizinden tut ve çok hafif omurganı geriye doğru açmaya çalış. Gövdeyi rotasyona sok. Eğer bir problem yoksa biraz daha zorlayabilirsin. Geriye bakmaya çalış. Şimdi ortaya gel. Elinle tut. İyice göğüs kafesini geriye doğru çevirmeye çalış. Ve ortaya gel. Derin nefes al. Nefes ver. Ellerini arkada birleştir. Ellerini birleştiremiyorsan götürebildiğin kadar götür ve orada tut. Kollarını yavaşça yukarıya doğru kaldır ve indir. Gövdemi bozmuyorum. Hala dik duruyorum. Yüzüm karşıya baksın. Kolumu yukarı ve aşağı. Omuzda bir problemin varsa bunu çok zorlama. 3, 2 ve burada kal. Şimdi eğer gövden müsaitse başını biraz öne getir, kolunu hafif kaldır. Ama lütfen çok zorlama. Tekrar ortaya gel. Derin nefes al ve nefes ver. Son kez nefes al, nefes ver. Bu kadar, teşekkür ediyorum.